Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, on dokuz Ekim Muhtarlar Günü nedeniyle yayınladığı mesajında şunlara yer verdi. Hiç kuşkusuz ki doğrudan demokrasiyle temsil edilen muhtarlık görevi, bir kentin geleceğini belirleyen en önemli unsurlardan biri. Demokrasinin temel taşı, başta belediyeler olmak üzere tüm devlet kurumlarıyla vatandaşlar arasında kurulan köprüdür. Özellikle belediyelerin vatandaşlara hizmeti ulaştırmasında muhtarların önemi büyüktür. Hiç kuşkusuz ki muhtarlarımız Edirne'mizin yirmi dört mahallesinde görevlerini fedakarca yerine getirmektedir. Mahallelerinde yaşanan sorunlara birebir tanık olan, çözüme kavuşturmak için büyük çaba sarf eden muhtarlarımızla dün olduğu gibi bugün de, yarın da her daim koordineli hareket etmeye, Edirne'mizin sorunlarına birlikte çözüm bulmaya devam edeceğiz. Bu anlamlı günde toprağı, insanı, geleceği için durmadan çalışan tüm muhtarlarımızı saygıyla selamlıyor. Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Bütün muhtarlarımıza çalışmalarında başarılar ve kolaylıklar diliyorum dedi.